Bence aa, Rage quit çekti. Geçen işte biz girdik, çok güçlü lan.
Ama
Stok haliyle bizi öldürüyor. Yani
Ubal.
dur bakalım.
Abi o yeteneği kaçırdın ya.
Batu'nun çağrı hangisi? Robot olan mı?
ha?
Batu'nun çağrı neye benziyor?
Tank.
McGinnis kafasında şey var.
Team Fortress 2'de var ya Engineer bir tane, tam onun gibi.
Bere
Ha, tam böyle bir şey yani, tamam.
kafasında bandana var. Evet.
Hmm.
Ha yok lan o kadar da değil ama.
Batu abi.
Abi.
Ama elinizden geldiğince çok şey yapmayın ya. Öyle yakınlaşmayın adamlara karşı. Genellikle defansif oynayın. En kötü zaten şey yaparsak, atıyorum bizim lane hızlı biterse geliriz oraya direkt. Dynamo'nun silah hızını arttırmışlar bu arada çaktırmadan o update'te.
Dynamo yeter artık.
Evet, o nasıl bir şey?
Nerfleyip duruyorlardı zaten.
Skin mi amına koyayım? Niye su tabancası falan?
Evet, mod indirdim.
Ha.
Ben bir ekstra charge alıp geliyorum abi. Bana bir tane charge lazım.
Bana ekstra 3. charger takacaklar şimdi.
Ekstra charge da yeteneğimin sayısını arttırıyor mesela. Bak, diğerinde 20 saniye bekliyorum. Bunun sayesinde en azından yedek elimde bir tane daha var.
Gerizekalı ölecek. Aa ne?
Yapma.
Periledim.
E
Yanlış adam öldürdük.
Paradox'un canı bir.
Base attı, base attı, base attı. Adam doğru konuşuyor.
Ruhları sıkmayı unutma ama bak yukarı bir şeyler uçmaya başlıyor minyonlardan. Turunculara da vur, yeşillere de vur.
Ha doğru doğru doğru.
O seni öne çıkarır baya.
Turuncular daha önemli. Healing right shot lazım bana.
Hmm.
Bu arada o hala var ha. Şey, adı ne?
Hı.
Bu salak.
Ha, birden fazla taret koyabiliyorum galiba.
Evet.
Evet. Kurabiliyorsun.
Ha tamam. Ha ben orospu.
Bu Deny Protection hala var bu arada.
Ta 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 ta.
Sana geldiler.
Fark ettim.
Aa!
Nice try bro.
Abi tecavüze uğradım.
Olsun be abi.
Bir şey olmaz abi. Oyunun late'inde her şey değişebilir. Belki arkadaki kişi sen olursun bundan sonra.
Aa,
Hay deny. Bak oğlum Deny Protection vardı, vurdu amına ona rağmen.
Ben bu itemi aldım.
ha.
Nasıl yani?
Çok hasar vuruyor kanka.
Aa, en arkadaki şeyi benmişim ya.
İkisini de vurdum.
Güzel. Ben bilerek low bırakıyorum onları da. Dikkat et ha, bunlar parry atmayı biliyorlar. Bir kere F bastıkları zaman ikinciyi atmak kolay olur.
Gel bunu.
Canları çok az gidiyor. Çok az gidiyor oğlum, bunlar ne almış lan?
Hmm.
Oğlum peri dediğiniz ne lan? Elden Ring'deki gibi ya.
F basınca
Dodge, dodge, dodge.
dodge'lama dodge'lama.
Elden Ring'deki parry. Elden Ring'deki parry.
Yumruk var ya oyunda.
Ya adam tam vururken basıyoruz ve dez mal oluyor.
Evet.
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 Evet o.
Direkt aynı mekanik.
Bu arada Paradox bir can.
Tamam.
Sersemleme var mı peki rakipte? Ben peri attım,
Var var.
Var var.
Evet.
sersemliyor.
Mal gibi sersemliyor.
Evet, 3 saniye falan mal oluyor.
İyi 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 iyi. Ben sevdim bu oyunu.
Günaydın abi, o bayağıdır var. Aldım Paradox'u.
Tamam, sana gelecek. Bana getirtirsen ulti basarım.
Sıkıntı yok oğlum, bende de ulti var. Sen rahatta kal, abim burada. Bir yandan şey yap. Deny. Bu mal ulti basacak. Ele
Çok iyisin lan.
öleceğim. <gasps> Ben oğlum çok malım.
Kaç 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 kaç.
Çok iyi değilim. Çok malım.
Şey vuracak. Charge vuracak. Git.
Vuramaz, vuramadı. <laughs> Oğlum ben Viper oynamış adamım. Alo, bana tutturabilir mi sence o? Bak keseceğiz yine onu.
Ya bir tek o zaten Haze güçlü ya. O bir tek fazla vuruyor.
Evet.
Geldi o mal. Ben bir item alayım. Tank lazım. Sonra Healing Rite lazım. Çünkü sana bir tık fazla uğraşıyorlar. O bir tık sıkıntı. Basmamı istersen basarım bu arada. Full'le direkt canını istiyorsan.
Sıkıntı yok. Almasan da olurdu. Bende healing shot var.
He.
O da iyi la.
Desene garı. Gerizekalı burada sol mu alıyor?
La gari. Alamadı.
Hadi o git.
Sayemde heal aldım ha.
No one stands between me and my destiny.
Bence. Aa, Rage quit çekti.
Rage quit attılar.
Jix.
Maç sayılmayacak ha.
Ne?
Ya onlarda penaltı biz çıkarsak mı penaltı sayılmayacak? Ne olacak?
Evet, bir çıkarsak penaltı sayılmayacak.
Biz win saydı şu an.
Evet, bizi win sayacak.
Biz dakika 7'den adamları tilt ettik ha.
Evet, ben Batu'nun yanına gidiyorum almaya. Ha, Batu'lar öldü.
Bir şey olmaz. Sen yine git.
Hallederiz. Evet.
Ben Walker almaya gidiyorum. Zaten buraya gelen giden olmaz herhalde ama.
İşte Mina'nın özelliği bu abi. Rage quit attırıyor.
Yani şimdi bizim de ülkemizin marifetleri var yani şimdi.
Let's go. Estağfurullah abi, seni zaten seni saymıyorsam bil ki benden daha iyi oynamışsındır.
Batu bak burada farmlar var. Bak haritada minik üçgenler var. 1, 2 ve 3 tane üçgen olacak şekilde. Bak bunları böyle saldır bak. Bunları böyle taret at, yumruk at. Aynen öyle. Öyle vur hepsini. Öyle para kazan.
Oğlum Deniz, bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Diyeceğim şeye inanamayacaksın ama. Neyse, oyunu hızlı geçeceksek hızlı itemler alalım bari.
Evet. Tamam.
Ben hemen şuradan Bondlu Spirit alayım.
Warden da aldı.
Nasıl kanser ettik ama elemanları?
Vay çok iyi oynadık orayı. Buradan minyonları yollayıp Walker'ı almacı ya.
Kaliko bana gelmeseydi ben base'deki gardiyanları da düşürecektim de. Nice trying. Aa, elemanlar leftlediler.
Nefesin ne ya?
Yavaştan lane'lerinizi itin.
İttiriyorsun. Mesela Kaliko mal mı abi, ne yapıyor? Yani bitti abi, bitti bitti.
Yo, savunur ya. Vatan savunacak kardeşim benim. Thank you.
Mesela bak bir dahakine Tesla Bullets falan alabilirsin böyle param birikince.
Bebop da iyi oynamış lan. Abi mid'e gidelim diyeceğim de <laughs> niye gidiyoruz ki ama <laughs> mid boss yeni uyandı daha, biz oyunu bitiriyoruz. Dakika 5'ten kule almak iyi fikirmiş ha. Hep yapalım böyle.
Şu maymunlar gelsin şuraya da bunlar alsın ya. Helal lezizi. Böyle böyle hızlı hızlı. Hiç uzamasın ya.
Tamam, hepsi leftledi beyler.
Ben direkt Shrine'a gittim. Onların arasından geçebilirsiniz ya.
Evet lan, doğru. Abi o kadar güçsüzüz ki vuramıyorum Shrine'a. Bir de Bondlu Split aldım ha.
Abi ya dünyaya göre anlarsın ya.
Harbi dünya rekoru ya.
Biz o kadar iyi oynadık ki o lane'i. Adam direkt rage quit yani.
İkisi de birer defa ölünce zaten anladılar dolanacaklarını abi.
Hmm.
Ez yazsak ya bir de.
Patrona yumruk atılmıyormuş. Denemeyin.
<laughs>
Bebop öldü ama base'lerine girip.
Base'e girdi adam bu.
<laughs>
Abi bu mesela görebileceğin en nadir olaylardan Fatih. Böyle karşıyı sinir ettirip böyle oyundan çıkarttırmak.
Bize baya denk geliyordu bir ara da.
Evet, sonra böyle bir sağladılar, bir şey oldu. İyi bari rankamızı geri aldık ya.